Bismillahirrahmanirrahim. Maide suresindeki İsa Aleyhisselam'la ilgili ayetlerin tercüme ve irabını yapacağız inşallah. Başlayalım. İzgâle hani demişti, Allahu Allah demişti. Ya İsa, ey İsa, İbne Meryem'e, Meryem'in oğlu İsa. Üzkür, söyle, hatırla nimeti, nimetimi. Aleyke sana, sana verdiğim nimetlerimi hatırla. Ve ale validetike ve annene. İz hani eyyettü, desteklemiştim. Bakın eyyettü fail. Ke seni, seni desteklemiştim. Bir ruhul kudüs'i, ruhul kudüs'le. Tükellimi konuşuyordun. Ennese insanlarla fil mehdi beşikte. Beşikte ve kehlen ve olgunluk yaşında. Yetişkin, yetişkin e, haldeyken. Dolayısıyla şu kırmızı olan yerler tükellimüden itibaren fil mehdiye kadar birinci hal, ondan sonra ve kehlen ikinci haldir. E, kehlen açık fetayla mansuptur. Diğeri ise cümle olduğu için mahallen mansuptur. Ve iz hani allemtü öğretmiştim ke sana, ke sana öğretmiştim el kitabe kitabı, İncil'i yani. Vel hikmete hikmeti. Dolayısıyla peygamberlere kitap e, veriliyor, o kitap anlatılıyor, öğretiliyor, ezberletiliyor ama aynı zamanda kitabın yorumu, gelen dinin özü, maksadı, tamam, onun nasıl anlaşılacağı, nasıl uygulanacağı ile ilgili hatasız yorumlar. İşte ona biz hikmet diyoruz, sünnet diyoruz. Peygamberin onun için ağzından çıkanlar dini konularla ilgili mutlak doğrudur arkadaşlar. Her mümin onlara itaat etmek, peygamberlerin yaptığı açıklamalara göre ibadetlerini yapmak, diğer amellerini onun yaptığı açıklamalara göre yerine getirmek zorundadır. Sünnet bağlayıcıdır yani. Çünkü Allah bakın kitabı öğrettiği gibi hikmeti de öğretiyor ona. Kitabı açıklamayı, yorumlamayı, e, ayrıntılarını tespit etmeyi, amaçlarını, hedeflerini, yani Kur'an'daki hükümler kısa hükümlerdir, öz hükümlerdir. Namaz vardır, ayrıntılarını sünnet belirler. Oruç, hac, zekat, kurban, efendim diğer farzlar vardır, haramlar vardır. Onların ayrıntılarını sünnet belirler. Onun için sünnet bizim için bağlayıcı bir şeydir, en doğru bir şeydir. Bütün ulema birleşse, e, yani bütün ulemanın ilmi peygamberin ilmine asla ulaşamaz. Çünkü peygamberin ağzından çıkanlar Allah tasih etmediyse mutlak doğrudur.
Devam edelim ve Tevrat'a, Tevrat'ı diyor bakın. Tevrat'ı, çünkü Tevrat o dönemde geçerli. Tevrat'ı vel İncil'i ve İncil'i sana öğretti. Hepsini biliyor. İsa Aleyhisselam'ın kendi çabasıyla öğrendiği bir şey değil, Allah öğretiyor. Peygamberimiz de öyle. Ve iz hani tehluku yarat yapıyordun. Minettayını çamurdan, çamurdan yapıyordun. Ke gibi bakın hey eti şekli, et tayri, kuş şekli gibi bir şey yapıyordun. E, kuş şekline benzer bir şey yapıyordun. Yani bir kuş heykeli yapıyordun. Bir izni, benim iznimle fetenfuhu üfürüyordun, üflüyordun fihe ona fetekünü o da oluyordu tayran kuş oluyordu. Bir izni benim iznimle. Evet, çamurdan bir kuş heykeli yapıp Allah'ın izniyle onu üflediğinde canlanıp uçup gidiyormuş. Ve tübri'ü iyileştiriyordun el ekmehe körü vel ebrasa alaca hastalığı olanları bir izni benim benim iznimle iyileştiriyordun. Evet, İsa Aleyhisselam'ın e, bu yönlerini e, tarih kitaplarında çok görürsünüz. İncil'de, İncil'de de vardır. İncil'de veya başka yerlerde, tarih kitaplarında da İsa Aleyhisselam Kudüs'e, Beytlehem'e, başka Filistin topraklarına gittiği her yerde onun bu e, mucizelerini bilen herkes hastalarını getirir. Ee, İsa Aleyhisselam da onların her birisini elleriyle dokunur, şöyle mesheder, başlarını sıvazlar. Ee, Allah şifa versin der ve anında şifaya kavuşup kalkıp giderler. Bu binlerce insana şifa olmuş. Onun için binlerce insan İsa Aleyhisselam'a inanıp mümin olmuş. Ama Yahudilerin önde gelenlerinin ve din adamlarının düşmanlığı bitmemiş. Sonra zaten biliyorsunuz. Ve istahrucu çıkartı, tuhricu çıkartıyordun el mevte, dirileri çıkartıyordun. Yani dirileri diriltiyordun. İşte ölüleri diriltiyordun. Bir izni benim iznimle. Ve iz kefeftü ve iz kefeftü e, beni İsrail'e anke kef keffe an demek uzak tuttu. Ve iz kefeftu hani uzak tutmuştum, alıkoymuştum. Beni İsrail'e, İsrail oğullarına anke senden alıkoymuştum.
İzci'te getirdiğin zaman hüm onlara bil beyinat onlara apaçık deliller getirdiğin zaman İsrailoğullarını senden uzak tutmuştum. Yani zarar vermemeleri. Fekale dedi ellezine keferu minhum e, ellezine keferu inkar edenler minhum onlardan inkar edenler yani İsrailoğulları dedi ki inhaze bu ille in e, illa ile bozulursa illa ile etkisi bozulur, sıfırlanır. Haze bu e, in haze bu illa'den başka bir şey değil de sihrun. Bu sihirden başka bir şey değildir. Mübinun apaçık. Bu ancak apaçık bir sihirdir dediler. Ve iz evhaytü e, vahyetmiştim ilel havariyine havarilere en aminu inanın diye bi bana inanın ve bir rasuli ve peygamberime inanın diye e, vahyettiğim zaman evet galu dediler amenne biz inandık veşhed sen de şahit ol bi ennene müslimune bizim Müslüman olduğumuza sen de şahit ol demişlerdi. Evet. Ve izgâlel havariyyune hani hani gale demişti el havariyyune havariler ya İsa ibn Meryem'e ey e, Meryem'in oğlu İsa hel mi soru edatıdır bakın yestati'u ebilir Rabbüke Rabbin faili Rabbüdür bakın. Rabbin evi güç yetirebilir mi? Ebilir mi yani? En yünezzile indirebilir mi? Rabbin indirebilir mi? Aleyne bize, üzerimize, bize meideten bir sofra. Maide suresi buradan adı, bu ayette, bu olaydan alıyor adını arkadaşlar. Bir sofra indirebilir mi? Minessemai gökten diye sordular. Evet İsa Aleyhisselam bakın ne diyor? Gale dedi ki, Gale dedi. İtteku korkun Allah, Allah'tan korkun. İn kuntum iseniz müminine inanıyorsunuz Allah'tan korkun. Sakının bu ne? Bu ne? Yani İsa Aleyhisselam e, yani bunun olmayacak bir şey olduğundan dolayı değil. Allah'ın gazabını çekebilir. Uygunsuz bir şey olabilir mi acaba? Endişesiyle böyle söylüyor arkadaşlar.
İnanmadınız da mı? Yani tereddüt ettiğinizden dolayı mı bunu istiyorsunuz gibi ee, bir düşünceyle de söylemiş olabilir. Ee, ama bakın Allahu Teala ne diyor bakın. Galu dediler havariler. Nuridu biz, biz istiyoruz. Enne küle yemek istiyoruz. Minhe ondan. Ve tetmainne ve mutmain olmasını, emin olmasını, huzur bulmasını, kulübüne kalplerimizin, kalplerimizin huzur emin olmasını, bak ondan yeme, yemeği kalplerimizin emin olmasını ve ne aleme ve öğrenmek istiyoruz. Neyi? En gat sadaktene, senin bize doğru söylediğini. Senin bize doğru söylediğini de anlam öğrenmek istiyoruz. Peki yani şüphe mi duyuyorlar? Hayır arkadaşlar. Ya gözleriyle görelim, şöyle kulaklarımızla duyalım, tamam mı? Dilimizle tadalım. Ee, da inanıyoruz da yani İbrahim Aleyhisselam hani Ya Rabbim diyor, sen deli, ölüleri nasıl dirilteceksin, bana bir göstersene diyor. Ayette vardı, geçti hatırlıyorsanız. Allahu Teala diyor ki sen inanmadın. İnandım ama diyor kalbim mutmain olsun. Hani gözüm şöyle bir görürse, tamam mı? Kulağım bir duyarsa her şeyle mutmain olacağım. İnanıyorum, eminim ama içim rahatlayacak. Kalbim mutmain olacak. Evet, kullar böyle isteklerde bulunabilir. Allahu Teala bu isteklere bir şey demiyor bak. Ve nekûne ve olmak olmak istiyoruz. Devam ediyor bak. Ve nekûne olmak istiyoruz. Aleyhe ona mineşşahidine şahit şahit olanlardan, onu görenlerden olmak istiyoruz biz de. Yani açık bir şekilde İsa Aleyhisselam'dan bir mucize istiyorlar. İnkar üzerine değil, şüphe üzerine değil. Tamam mı? Ee, hem gözümüzle görelim, hem kulağımızla duyalım, hem tadalım. Ee, e, yani hem de inandığı inancımızı pekiştirelim. Yani çok istiyoruz biz. Bunun bakın Allahu Teala hiç uyarmadığına göre, eleştirmediğine göre bu tabii normal bir kulun, inanmış bir kulun e, samimi bir isteği olarak görüyor. Gale dedi İsa ibn Meryem'e, Allahümme ey Allah'ım, Rabbena ey Rabbimiz, enzil indir aleyna bize maideten bir sofra, mines semai gökten bir sofra indir. Tekûne şimdi maideten nekre olduğu için mines semai birinci sıfatı gökten, bakın tekûnüden itibaren de ikinci sıfatı. Tekûnü olacak lene bize eyden bize bayram olacak li evveline öncekilere ve ahirine ve yani önce gelenlerimize ve sonra gele geleceklere bayram olacak gökten bir sofra indir.
Ve ayeten ve bir ibret ders mucize minke senden. Senden bir mucize e, olacak bir sofra indir. Verzukne, verzuk rızıklandır ne bizi. Bakın bizi rızıklandır. Ve ente sen hayru, en hayırlısısın errazikine. Rızık verenlerin en hayırlısısın. Dua ne kadar görüyor musunuz? İstiyorlar. Rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ın sıfatlarından o konuyla ilgili olanları dile getiriyor. Onun için biz de dua ederken e, Allah'ın e, mağfireti ise mağfiret ifade eden isimlerini, Allah'tan yardım istiyorsak yardım e, ifade eden güzel isimlerini, e, Allah'tan şifa istiyorak Şafi ismini, tamam mı? Allah'tan birbirini kahretmesini istiyorsak engel olmasına Kahhar, e, Müntakim, Cebbar isimlerini kullanmamız duanın kabulü için çok çok daha uygun ve yerinde olur. Bakın onu da anlıyoruz burada. E, fakat e, İsa Aleyhisselam bakın bizden e, bizim başta gelenler ve sonraki gelecekler için bayram olsun diyor. Evet arkadaşlar, ekmek bayramı işte ve benzeri gibi var ya Hristiyanlıktaki bayramlar. Bunun üzerine yapılıyor. Ama onlar işine şarap da karıştırdılar. Tahrif ettiler. Onu da tahrif ettiler. Gale dedi. Allahu Allah şöyle dedi. İnni ben münezzilühe onu indiririm. Aleyküm size. Fe ancak bakın men yekfur kim inkar ederse ba'dü artık artık kim onu inkar ederse minküm sizden fe inni cevap burası şimdi geliyor. Fe inni muhakkak ben uazzibühü onu azap ederim. Azaben öyle bir azap ederim. Bakın sonrası ona sıfat yapacağım. La uazzibühü azap etmem ehaden hiç kimseye minel alemine. Alemlerden yani diğer insanlardan hiç kimseye etmediğim azabı ona ederim demek. Etmediğim şekilde ona azap ederim. Hiç kimseye e, alemlerde alemlerde hiç kimseye etmediğim azap e, etmediğim şekilde ona azap ederim. Ve izgale dedi. Allahu Allah ya İsa ibn Meryem'e ey Meryem oğlu İsa e ente e soru edatı bakın ente müpteda gerisi haber. E ente sen mi kulte dedin linnâsi insanlara İttehizu edinin. Ni beni. Bakın ittehizu vav ni beni. Ye sadece burada mef'ulün bihtir. Vav faildir. Ve ümmi ve annemi. İkinci mef'ulün bi ümmidir. Ya da matuf. İlaheyni üçüncü mef'ulün bih bakın. İki ilah edinin. E, mef'ulün bihtir. İkili olduğu için e, ya ile mansuptur diyeceğiz. Beni ve annemi iki tanrı edinin mi dedin insanlara? Min dunillahi, Allah'ı bırakıp Allah'ın dışında bizi iki tanrı edinin mi dedin? Gale dedi. Sübhaneke, seni tenzih ederim. Me yekûnü, bana yaraşmaz. Benim hakkım değil. Bakın me yekûnü li demek bana yaraşmaz. Benim hakkım değil. En ekule demem, söylemem. Benim hakkım değil. Bana yaraşmaz. Me şeyi bakın. Neyi? Şeyi söylemem. Leyse yok. Li benim bir hakkın. Ee, şimdi bir hakkına burada leyse'nin ismidir. Aslında merfudur ama lafzan mecrur mahallen merfu leyse'nin ismidir. Hakkım olmayan bir şeyi söylemem bana yaraşmaz. Bak hak leyse me leyse li bi hakkın. Hakkım olmayan şeyi söylemem bana yaraşmaz, yakışmaz, yaraşmaz. İn küntü, bakın şart edatı, in küntü isem, kultü demiş isem, hü onu, onu demişsem, fakat alimtehü, sen onu biliyorsun, bil, öğrenmişsindir, biliyorsundur. Fakat alim, on, sen onu kesinlikle bilirsin. E bakın fe, fakat alimtehü, bakın sen e, yeni cümle başlıyor. Sen talemi bilirsin. Me şeyleri, fi nefsi, benim içimdekileri sen bilirsin. Ve la alemi, ben bilmem. Me şeyleri fi nefsike, senin içindekileri ben bilmem. İnneke sen, ente sensin, allamü en iyi bileni, el guyubi, gayıpların, bilinmezleri en iyi bilen sensin sen. Bilinmezleri en iyi bilen sensin sen.
İsa Aleyhisselam'ın cevapları ne kadar güzel, ne kadar hoş, görüyor musunuz? Mâ kultü demedim. Şimdi ne dediğine geliyor bakın. Mâ kultü demedim. Lehum onlara. Yani e, dönemindeki insanlara. İlle dışında, me şey dışında. Bak emerte sen emrettin ni bana. Senin bana emrettiğin şey dışında onlara bir şey demedim. Ben onlara sadece senin bana emrettiğini söyledim. Bak m'yi kaldırın, ille'yi kaldırın. Kultü söyledim lehum onlara me emertini bana emrettiğin şeyleri. Vurgulu anlatırsanız sadece bana emrettiğin şeyleri onlara söyledim. Ne diye bakın en diye ü'büdü ü'büdü ibadet edin. Şimdi buradaki en mastar enidir. Tefsiriye de derler. Evet. Ü'büdü ibadet edin. Vav fail. Aynı zamanda Allah Allah'a ibadet edin. Rabbi benim Rabbim ve Rabbeküm sizin Rabbiniz olan Allah'a ibadet edin. Ee, evet sıfat iki tane sıfat Allah'a. Yalnız şu merak ettim ben şu altı neymiş? Bakalım altıya. Bedelin minel hâi fi bi. Ev fi mahalli ref'in haberin mahsubun takdiru. Evet, ayrıntılı bir i'rab arkadaşlar. Sizin çok uzmanlarını ilgilendiren bir i'rab. Ve küntü ben idim. İsa Aleyhisselam diyor bakın. T kenenin ismi. Aleyhim onların üzerinde şehiden şahit idim. Burası haberi. Kenenin haberi mansup. Medümtü olduğum sürece fihim onların içinde olduğum sürece onlara ben şahit idim. Şahit oldum. Evet. Ee, haberi. Evet. Yine ayrıntılı bir i'rab var orada. Felemme teveffeyte felemme teveffeyte sen beni ruhumu alınca ni benim ruhumu alınca e, canımı alınca künte sen oldun. Bakın ente sen er-rakibe sen gözcü oldun. Er-rakibe aleyhim onları gö gözetleyen sen oldun. Sen onları e, gö yani gözlüyordun. Ve ente sen ala külli şeyin her şeye şehidün şahitsin. Her şeyi bilirsin.
İn tuazzib, azap edersen. Bakın in şart edatı, tuazzib şart kısmı meczum muzari. İn tuazzib azap edersen hüm onlara. F cevap kısmı bakın F cevap F'si. İnnehum onlar, innenin ismi ibadüke. Onlar senin kullarındır. Ve in tağfir eğer bağışlarsan, ikinci şart, şart edatı şart kısmı tağfir bağışlarsan, lehum onları bağışlarsan, fe inneke muhakkak sen el azizü sonsuz güç sahibi ve el hakimi son ve sonsuz hikmet sahibi olansın. Evet. İkisini de evet. Ama İsa Aleyhisselam bağışlamalarını daha çok istiyor. Öyle görünüyor. Gâlallahu Allah dedi hâzâ bu yevmü gün yenfe'u sâdikîne hâzâ müptedadır. Yevmü e, haberdir. Aynı evet. Yenfe'u sâdikîne yenfe'u fayda verecek es sâdikîne doğru sözlere sıdkuhum doğrulukları. Doğru sözlere doğruluklarının fayda vereceği bir gündür. Lehum onlar için vardır. Bakın mukaddem haber cennetün cennetler vardır. Muahhar müpteda burada. Onlar için cennetler vardır. Tecri akan diyoruz. Min tahtiye altlarından el enharu nehirler. Altlarından nehirlerin aktığı cennetler vardır onlara. Halidine ebedi kalıcılar olarak burası haldir. Y ile mansuptur diyoruz. Fihe evet mecrur ise müte orada. Ebeden e, zaman bildiriyor. Mef'ulün fi. Radıyallahu Allah razı oldu. Bakın anhum onlardan razı olmuştur. Ve radu onlar da razı oldu. Vav fail anhu ondan yani Allah'tan. Onlar da Allah'tan razı oldu. Zelikel fevzul azim. Zelike işte o. Bakın müpteda el fevzü haber. Ee, kazanımdır, başarıdır. El azimi büyük başarıdır. Büyük kazanım işte odur. Evet arkadaşlar, sonraki ayetleri okumak üzere ee, sonraki derste buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.